Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bakın, bu yolda kocaman bir looping var. Beton mikseri, buldozer ve forklift garajlarına geri dönüyorlar. Pick-up, sen de mi garajına gidiyorsun? Acele et. Arabalar, girebilirsiniz. Bakın, pick-up için yer kalmadı. Bu garaj arabalara küçük geliyor. Arabalar, dışarı gelin. Yeni bir garaj yapmalıyız. Daha büyük bir garaj. Onu buraya yapalım. Asfalt silindiri zemini düzleştiriyor. Beton mikseri beton getirmiş. Onu zemine döküyor. Vinç rampa için destekler koyuyor. Garaj iki katlı olacak ve arabalar ikinci kata rampayı kullanarak çıkacaklar. Bunlar rampanın parçaları. Damperli kamyon duvar ve kapıları getiriyor.
Helikopter de inşaata yardım ediyor. Bakın, garajın ön duvarını getiriyor. Her şey tamam. Yeni garaj iki katlı olduğu için artık bütün arabalara yer var. İnşaat arabaları birinci kata park ediyorlar. Peki ikinci kata kimler park edecek? Pick-up ve polis arabası. Arabalar yerlerini aldılar. Ve hala iki tane boş garaj var. Sence buraya kimler park edecek?
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük kırmızı araba kaydıraktan kayıyor. <laughs> Toplar her yere saçıldı. Sırada mavi havuz var. Hop! Süper! Oynayabileceğin kimse yok mu? Arkadaşlarla oynamak daha eğlenceli olur. Arabalar. Kimse yok. Gidip birilerini bulalım.
Bak, bunlar ne? Bunlar renkli arabaların şasileri. Tekerlekler yerinde. Peki bunlar ne? Hmm, kalıplar. Bunlarla arabaların gövdelerini yapabiliriz. Bunun için plastik gerekli. Peki onları kim getirecek? Arabalar. Yardımcı arabalar. Oley! Buradalar. Garajlarından çıkıyorlar. Sarı kamyon sarı plastik parçaları getirecek. Mavi ve yeşil. Hadi gidelim. Kalıpları açıyoruz. Şasileri kalıplara yerleştiriyoruz. Şimdi plastikleri koyalım. İlk gövdeyi yapmaya çalışalım. <laughs> Araba gövdesi değil, silindir oldu. Bu kalıp işimize yaramaz. Sarı kalıbı deneyelim. <laughs> Tekerlekleri olan bir elma oldu. Komik ama gerçek arabaya benzemedi. Mavi kalıp. Oldu. Küçük mavi bir araba yaptık. Oley! Şimdi sarı araba yapalım.
Harika. Ve son olarak yeşil. Çok güzel. Dört araba kaydıraklardan kaymaya hazırlar. Hop! Kırmızı araba kırmızı havuzun içine zıpladı. Yeşil araba yeşil kaydıraktan kaydı. Hop! Sarı ve mavi arabalar da kaydıraktan kayıyorlar. Beraber oynamak çok daha eğlenceli oluyor. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar.